Flash T V ekranlarında Yelda Başaran'la Baş Başa programı bütün hızıyla devam ediyor. İki saati geriye bıraktık. Son bir saatteyiz efendim. Ekranları yeni açanlara bir kez daha hoş geldiniz demek istiyorum. Çaylarınızı, kahvelerinizi alın. Şöyle bir pazar günü keyfini çıkartın diyorum. Şimdi yanımdaki güzeller güzelini nasıl tarif etsem acaba diye bakıyorum. On parmağında on bir marifet desek az mı olur? O bir Türkiye güzeli, o bir tescilli güzel, o bir hayvan dostu ve o bir tiyatro sanatçısı. Sevgili Sevil Uyar tüm güzelliğiyle burada. Hoş geldin.
Hoş bulduk Yelda'cığım. Valla sen de çok güzelsin. Bana söylüyorsun ama maşallah.
Teşekkür ederim. Ben senin gibi tescilli güzel olamadım. Bir yarışmaya girdim, yirmi birinci olabildim. Çıktım, sonra buralara geldim.
Olsun.
Sen kaçıncı oldun?
Ee, ben Türkiye Güzellik Yarışması'nda iki bin dört yılında Türkiye beşincisi oldum. Sonra iki bin altı Miss Model Yarışması'nda e, birinci oldum.
Hmm. Vay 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 vay.
Mankenler Kraliçesi seçildim.
Kıskandım ben sizi. Bu güzellik yarışmasına girenleri kıskanıyorum. Beni seçmediler de. Ee?
<clears throat> Yani güzellik göreceli bir kavram galiba, bilemiyorum artık e, nasıl oluyorsa <laughs> seçildim bir şekilde.
Ya güzellik yarışmasına e, girmek tabii ki güzel. Ben nasıl girdim biliyor musun?
Hı hı.
Eşim dostum dedi ki bütün mahalle falan sen güzel kızsın dediler. Gittim bir güzellik yarışmasına girdim, beğenmediler beni.
Miss Turkey mi?
Miss Türkiye'ye girdim iki bin bir iki bin iki yıllarında. Demek ki dedim bizim dedim böyle uyuyorlardı dedim herhalde bizim şey. Özcan Sandıkçıoğlu rahmetli. Sonra bir de seçilemedim diye gittim, dedim ki siz beni seçmiyorsunuz.
Evet evet o vardı.
Benim zaten amacım sunucu olmak dedim. on beş gün sonra hemen sunuculuğa başladım. Benim amacım sunucu olmaktı.
Ben de, benim de amacım ekranlar, özellikle tiyatro oyunculuğu, e, dizi, sinema.
Harika.
E, benim de amacım buydu zaten. Yani modellikten ziyade e, ekran.
Evet, şimdi görüyoruz zaten orada güzellik yarışmasına girmek isteyenler de bir girsinler şöyle bir görsünler. <laughs>
<laughs> Yani e, bana şey demişlerdi hatta o dönem e, Neşer Berk'e yazıldım. Neşer Berk istemişti beni yarışmadan çıktıktan sonra.
Hı hı.
E, sevgili Hıncal Uluç köşe yazısı da şey yazmıştı. altı numaralı Sevil Uyar tekrar şansını denemeli ileriki yıllarda demişti.
Hmm.
Ben de e, tekrar denemek istemedim. Yani o benim için bir